Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Yine yeni, yepyeni sürprizlerle yine huzurlarınızdayım arkadaşlarım. Abonelerimizden gelen yoğun istek üzerine İnkılap Tarihi full tekrar videosunu sizler için hazırlamak istedim arkadaşlarım. Umarım gerçek sınavda size çok katkı sağlar diyelim ve gelsin birinci sorumuz. Güzel bir deneme sizleri bekliyor değerli arkadaşlarım. Evet, birinci sorumuz geliyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı topraklarının paylaşıldığı aşağıdaki gizli anlaşmalardan hangisi İngiliz-Arap işbirliğine dayandığı için İslamcılık anlayışının çökmesine yol açmıştır? Bakın şunu soruyoruz size. Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar hangi anlaşmaya dayanarak bize isyan ettiler ve bizi sattılar? Arkadaşlar, Hicaz Emiri Şerif Hüseyin'le Akdeniz İşgal Komutanı McMahon arasında yapılan McMahon Antlaşması'yla değil mi? Bakın bu anlaşmaya dayanarak Araplar Osmanlı Devleti'ne isyan ettiler ve ummadığımız yerden bizi vurdular değil mi arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan. Evet. İkinci sorumuz gelsin bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'da faaliyet gösteren azınlık cemiyetlerinden biri değildir? Evet, azınlık cemiyetlerinden biri değildir diyor. Bakın, Mavri Mira Rum Cemiyeti azınlık. Pontus Rum Cemiyeti adı üstünde Rum Cemiyeti azınlık. Etnik Eterya Rum Cemiyeti azınlık. Hınçak Taşnak Ermeni Cemiyeti azınlık. Lakin İngiliz Muhipleri Cemiyeti, İngilizleri Sevenler Cemiyeti'dir. Türklerin kurduğu zararlı bir cemiyettir ve bu cemiyetin de kurucuları arasında Rahip Füru, Damat Ferit Paşa ve son padişah Vahdettin bulunmaktadır. Dolayısıyla bu bir azınlık cemiyeti değil, Türklerin kurduğu zararlı bir cemiyettir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Evet. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Evet. TBMM 23 Nisan 1920'de açıldıktan sonra İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin düzenlediği isyanlarla karşılaşmıştır. Buna göre TBMM'ye karşı çıkan aşağıdaki isyanlardan hangisi doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarıldığı söylenebilir? Bakın arkadaşlarım, İstanbul Hükümeti biliyorsunuz milli mücadeleye baştan itibaren karşı ve TBMM'nin otoritesini istemiyor. Bunun yıkılmasını istiyor ve bunun için ülkemizde iki tane isyan çıkartıyor doğrudan. Nedir bu isyanlar? Ahmet Anzavur ve bir de neydi? Kuvayi İnzibatiye. Evet, yani halifelik ordusu arkadaşlar. Dolayısıyla burada hangisini görüyoruz? Ahmet Anzavur. Cevabımız Denizli olacak sevgili gençler. Ahmet Anzavur isyanı. Çerkez Ethem isyanı biliyorsunuz bir Kuvayi Milliye isyanıdır zaten. Şeyh Said isyanı deseniz zaten Cumhuriyetimizde çıkan bir isyan. Musul'un kaybedilmesinde etkili oluyor maalesef ki. Değil mi? Evet. Gelsin bakalım dördüncü sorumuz.
Bakın sorular gerçekten de AYT formatına çok yakın ve hepsi de bilgi yüklü, bilgi ağırlıklı sorular arkadaşlar. Evet. Kurtuluş Savaşı'nda Güney cephesinde savaşın sona ermesi ve Hatay hariç günümüzdeki güney sınırımızın çizilmesi aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle gerçekleşmiştir? Bakın arkadaşlarım, Hatay hariç Türkiye Suriye sınırını çizen antlaşmamız, hatta Caber Kalesi'nde Türk toprağı olarak kabul eder bu antlaşma. 20 Ekim 1921 Ankara Antlaşması'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Güney cephesinin kapanmasını sağlayan antlaşma nedir? Ankara Antlaşması'dır. Biz burada Hatay'ı alamıyoruz ama çok şükür ki Atatürk'ümüz hasta haliyle Hatay'la uğraşmış ve demiş ki 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir bırakılamaz diyerek Hatay'la bizzat ilgilenmiş. Hatay Cumhuriyeti'ni görmüş ama maalesef Hatay'ın anavatana katıldığını ömrü vefa edip de görememiş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Yediğimiz ekmekte, içtiğimiz suda hakkı vardır büyük Atatürk'ümüzün diyelim. Evet. Gelsin bakalım 5. sorumuz. Evet. Yunanlılarla yapılan 1. İnönü Muharebesi'nin kazanılmasının ardından TBMM'nin halkın nazarındaki prestiji daha da artmıştır. Bu süreçte aşağıdaki durumların hangisinde azalma olduğu söylenebilir? Bakın arkadaşlar, azalma olmuştur diyor. Artma demiyor. TBMM'nin siyasi otoritesinde niye azalma olsun? Artma meydana gelmiştir. Düzenli orduya duyulan güvende artış, TBMM'nin diplomatik başarılarında artış, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması düşüncesinde artış, lakin askerden firar etme olaylarında azalış olacaktır. Niye? Çünkü artık Mehmetçiğimizin, halkımızın, milletimizin TBMM'ye ve Ankara'ya olan güveni, itibarı iyice artmıştır çünkü, değil mi? Sonuçta bu zaferi biz kazandık. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, 6. sorumuz gelsin. Bakın çok güzel bir sınav formatlı soru yine. 6. soru. Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki inkılaplardan hangisinde birinci de verilenin ikinci ortam hazırladığı söylenemez? Bakın arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilan edilmesi, kadınlara seçme ve seçim hakkının verilmesi. Bu bir dursun bir. Evet. Yeni Türk alfabesinin açılması, millet mektepleri. Tamam doğru. Bu bunun sonucudur zaten. Doğru. Halifeliğin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkartılması. Yani arkadaşlar şimdi iyi de birincinin sonucu ikinciye mi ortam hazırlamış yani? Bu saçma sanki, değil mi? Biri siyasi bir şey, biri eğitimle ilgili bir şey. Cumhuriyet'in ilanından sonra eşitliği sağlamak adına kadınlara seçme seçim hakkı tanınacaktır. Çok değil, 8 sene sonra, 7 sene sonra. Kapitülasyonların kaldırılması, kabotaj kanunu kabulü. Tamam, zaten kabotaj kanunun kabulüyle kapitülasyonların kaldırılması tamamlanmıştır. İzmir İktisat Kongresi de biliyorsunuz misak-ı iktisadi kararları kabul ediliyor ve aşar vergisi daha sonra kaldırılacak zaten bir yıl sonra. Doğru. Ancak arkadaşlar halifeliğin kaldırıldığı aynı gün, ikisinin de tarihi yani 3 Mart 1924. Ama biri eğitimle ilgili, biri siyasiyle ilgili. Siyasi alanda yapılan bir şey. Dolayısıyla bu biraz mantıksız olmuş. Cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. Evet. Güzel bir soruydu bakın soru yine. 7. sorumuz gelsin değerli gençler.
Mustafa Kemal, Türk millet evlatlarına vereceği terbiyeyi mektep ve medrese adıyla iki ayrı kuruma bırakabilir miydi? Böyle bir terbiyeden, aynı düşüncede, aynı zihniyette ulus oluşturmak abesle iştigal olmaz mıydı? Sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurguladığı söylenemez. Bakın, ikiliklere son vermenin önemini vurguluyor zaten. Öğretimi birleştirme, tevhid-i tedrisat da çıkıyor burada. Toplumsal dayanışma, milli birlik ve beraberlik. Ama Atatürk ne zamandan beri her alanda batılılaşmayı savunuyor? Hayır kardeşim, biz Batı'nın ilmini, irfanını, fennini örnek almalıyız. Mesela kültürünü ne yapacağız Batı'nın? Bizim kültürümüz bize yeter yani, doğru mu? Çok zengin bir kültürümüz var. Geleneğimiz var, göreneğimiz var, örfümüz var, anneannemiz var, törelerimiz var. Biz niye her alanda Batı'yı örnek alalım? Dolayısıyla cevabımız Denizli. Buradan böyle bir söz çıkmaz ki Atatürk böyle bir şey asla savunmuyor diyelim. 8. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün eriştiğimiz nokta gerçek kurtuluş değildir. Kurtuluş toplumdaki hastalığı iyileştirmekle mümkün olur. Hastalığın iyileştirilmesi ise ilim ve fen sayesinde olursa o zaman hasta millet kurtulur. Sözünün aşağıda verilen ilkelerden hangisiyle daha çok bağdaştığı söylenebilir? Bakın lütfen dikkat. Bağdaştığı demiyor. Daha çok diyor. Daha çok keskin bir ifade. Burada bakın akıl diyor. Değil mi? Fen diyor, bilim diyor. Dolayısıyla doğrudan laiklik arkadaşlarım. Tamam, diğer ilkelerle de mesela milliyetçilikle de bağlantı kurabilirsiniz. Burada milletten bahsediyor. Ama daha çok dediği için laiklik. Bakın akılcılık, bilimsellik. Doğru mu? Bunları görürseniz zaten burada açıkça laiklik vardır. Değil mi? Evet. O yüzden sakın milliyetçiliğe düşmeyin. Parçanın genelini baz alın, oldu mu? Evet. 9. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Evet, çok güzel yeni nesil sorular arkadaşlar ve sınav formatlı sorular. İnkılaplara karşı olan kesimin Cumhuriyet rejimine tepki göstermesi ve rejimi değiştirmek istemesi üzerine çıkan Şeyh Said isyanına karşı alınan tedbirler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Evet. Şimdi Şeyh Said isyanına karşı alınan tedbirlerden biri değildir diyor. Doğru mu? Evet. Doğu'da seferberlik ilan edildi mi abi? Evet. Kısmi seferberliği ilan ediyoruz. Doğru arkadaşlarım. Takriri sükun kanunu çıkartıp hükümetimize çok geniş yetkiler veriyor muyuz? Elbette veriyoruz. Yargılamalar için İstiklal Mahkemelerini tekrar mı kuruyoruz? Evet. Fethi Okyar hükümeti yerine İsmet İnönü hükümeti mi kuruluyor? Doğru. Çünkü arkadaşlar Ali Fethi Bey hükümeti bu isyanı bastıramıyor. Bunun üzerine istifa ediyor. Ankara'da İsmet İnönü tekrar kabineye davet ediliyor ve kabineyi kuruyor. Ancak Erkan Harbiye Vekaletinin kapatılması yine 3 Mart 1924'tür. Yerine Genelkurmay Başkanlığı'nı kuracağız. Oysa ki Şeyh Said isyanı 1925'tir ve bununla zaten ilgisizdir, alakasızdır. Cevabımız Denizli olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet. 10. sorumuz gelsin bakalım.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleştirilen gelişmelerindeki ortak amaç hangisidir? Bakın toplumsal bunlar değil mi? Şapka kanunu, soyadı kanunu, ölçülerdeki değişiklikler. Burada milli bilinç değil, okur yazar oranı değil, kadın erkek eşitliği değil, halkın temel ihtiyaçları değil. Bakın ortak amaç soruyor. Burada ortak amaç Türk milletini çağdaş uygarlıklar seviyesinin üstüne çıkartmaktır. Büyük Önder Atatürk'ün deyimiyle. Dolayısıyla burada cevabımız Edirne'dir. Modern bir toplum düzeni oluşturmak bu devrimlerin, yukarıdaki devrimlerin ortak amacıdır arkadaşlar. Evet. 11. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Mustafa Kemal'in bir milletin başarısı mutlaka tüm milli güçlerin bir yöne yöneltilmesiyle mümkündür sözüne dayanarak unsurlarından hangilerinin Atatürk'ün bu sözünün sonucunda gerçekleştirildiği gerektiği söylenebilir diyor. Bakın katı bir devletçi ekonomi. Hayır kardeşim, böyle bir şey yok. Atatürk devletçidir ama ılımlı devletçidir. Devlet yapsın ama özel sektörün önü kesilmesin der Atatürk. Özel sektörü desteklemek için banka bile kurdurmuş. Kanun bile çıkartmış. Teşvik Sanayi Kanunu değil mi? Burada A şıkkının olduğu bütün şıkları eleyin öncelikle. A yok. O zaman arkadaşlar 1 yok daha doğrusu. C gitti. E gitti. A da gitti. Ulusal birlik ve beraberlik. Tamam doğru, yukarıda milli birlik ve beraberlik var. İş ve güç birliği bu da var. Bunların ikisi çıkıyor bu sözden. Cevabımız kesinlikle 2 ve 3. Yani Denizli olacak sevgili gençler. Evet. Böylelikle 11. sorumuzu da hallettik. Gelsin 12. sorumuz. Aşağıda verilen gelişmelerden hangisinin Atatürk ilkelerinden olan devletçiliğin kapsamına girdiği söylenemez? Bakın bütün kamu iktisadi teşekküllerinin yapılması, bunların hepsi devletçilik. Madencilik alanında Etibank, devletçilik. Birinci 5 yıllık kalkınma planı, ikincisini de görürseniz o da devletçiliktir. Devlet demiryollarının açılması, devletçilik. Ancak şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması doğrudan laiklik ilkesinin bir gereğidir arkadaşlarım. Laiklik doğrultusunda yapılan bir inkılaptır. Cevabımız çok açık bir şekilde Bursa. Biliyorsunuz bu kurum yerine şeriye vekaletinin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı, Evkaf vekaletinin yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyordu. Hadi ek bir bilgi verelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı kimdi? Arkadaşlar Mehmet Rıfat Börekçi'ydi değil mi? Dikkat. Evet, bu da benden size bir ek bilgi olsun. 13. sorumuz gelsin bakalım sevgili gençler. Burada demiş ki yukarıda verilen bütünleyici ilkelerin aşağıdaki Atatürk ilkeleriyle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Bakın insan ve insanlık sevgisi, milliyetçilik, halkçılık, milli egemenlik, cumhuriyetçilik, çağdaşlaşma ve batılılaşma, inkılapçılık, akıllılık ve bilimsellik, laiklik. Hangisi boşta kaldı? Laiklik var, inkılapçılık var, cumhuriyetçilik var, milliyetçilik var, devletçilik yok. Burada diyor mu sermaye, yatırım, 5 yıllık kalkınma planları, Etibank, Sümerbank demiyor. Dolayısıyla burada bütünleyici ilkelerle temel ilkeleri eşleştirdiğimde devletçiliğin boşta kaldığını gördük değerli gençler. Evet, güzel bir soruydu. Gerçekten gelse gelse AYT'de gelir arkadaşlar. KPSS'de bile karşınıza çıkma ihtimali vardır bu tarz soruların diyelim. Evet, 14. sorumuz gelsin. Mustafa Kemal'in 40 asırlık Türk yurdu yabancı ellerde bırakılamaz diyerek şahsi meselesi olduğunu söylediği ve ölümü üzerine çözümünü göremediği yer hangisidir? Bakın bir önceki soruda zaten bunu açıklamıştım. Burada söz edilen yer Hatay'dır arkadaşlar. Atatürk'ümüz hasta haliyle Hatay için çok emek vermiştir. Çok uğraşmıştır. Hatay benim namusumdur. Hatay benim şahsi meselemdir. 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde bırakılamaz gibi sözler bırakarak ne yapmışlar arkadaşlar? Hatay'ın ana vatana katıldığını maalesef görememiştir Mustafa Kemal Atatürk. Evet, cevabımız burada Denizli olacak, Hatay olacak gençler. 15. sorumuz gelsin. Lozan Barış Antlaşması'nda belirsiz kaldığı halde daha sonra Cumhuriyet döneminde Türkiye'nin aleyhine çözümlenen konu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, Hatay'ı sonradan çözdük. Boğazları çözdük. Borçları zaten çözdük. Patrikhaneyi de çözdük. Arkadaşlar maalesef Musul sorunu bizim aleyhimize çözülüyor ve Musul sorununun bizim aleyhimize çözülmesinde etkili olan şey de 1925 Şeyh Said isyanıdır. Bu isyanın özelliği neydi? Laik cumhuriyetimize yönelik çıkan ilk isyandı, değil mi? Burada cevabımızın Bursa olduğunu görüyoruz değerli gençler. Evet. 16. sorumuz gelsin bakalım sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin 1934 yılında Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya ile Balkan Antantı'nı oluşturması ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söylemek doğru olmaz? Dünya barışına katkıda bulunuyor muyuz? Bulunuyoruz. Hem de batı sınırlarımızı güvence altına alıyoruz. Bölgesel işbirliğine giriyor muyuz? Giriyoruz. Komşu devletlerle iyi ilişkiler kuruyor muyuz? Kuruyoruz. Türkiye batı sınır güvenliğini kontrol altına almaya mı çalışıyor? Evet. Arkadaşlar bakın çok komik bir madde var C şıkkında. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üyeliğini kolaylaştı. İyi de biz Milletler Cemiyeti'ne Temmuz 1932 yılında zaten üye olduk. Bakın tarih kaç? 1934. Yani biz Balkan Antantı'nı yaptığımız zaman çoktan Milletler Cemiyeti'ne üyeydik. Burada sanki Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmamış da üye olmasının önü açılmış gibi bir ifade var. <laughs> Dolayısıyla bu ifade çok yanlış, saçma, komik bir madde. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet. Dikkat. Bakın burada da gene minik bir kronoloji sorusu var. Aman arkadaşlarım bu gelse gelse AYT 2'de gelir. Yani SOS 2'de gelir. Onu da söyleyeyim. SOS 1'de zannetmiyorum ama SOS 2'de böyle bir kesin kronoloji sorusu karşınıza gelebilir diyelim. 17. sorumuza geçelim.
Evet. İki Dünya Savaşı arası süreçte Türkiye'nin dış politikada yaşadığı gelişmeler arasında hangisi yer almamaktadır? Bakın arkadaşlar sondan başına gideyim. Boğazlar üzerinde tam hakimiyeti kurmak neyle? 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile değil mi? Evet bakın yine güncel bir konu. Bu doğru. Peki abi iki savaş arası dönem dedi. Bakın burada yine bir kronoloji bilmeniz lazım. İki savaş arası dediği ne zaman? Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı ne zaman bitti? 1918. Peki İkinci Dünya Savaşı ne zaman başladı? 1939. İşte bu dönemin arasında olan bir gelişme değildir diyor. Bakın o zaman E şıkkı doğru. Briand-Kellogg Paktı. Arkadaşlarım Briand-Kellogg Paktı zaten 1928 yılında saldırı savaşını yasaklayan bir dünya barışını korumak için atılan bir adım. ABD ile Fransa'nın işbirliğinde. Tarih kaç? 1928. Bakın buraya oluyor mu? Oluyor. Güney sınırımızı kesinleştirmek. Bu zaten 1939'da Hatay'ın anavatana katılmasıyla. Milletler Cemiyeti'ni az önce söyledim. Temmuz 1932 yılında üye olduk. Lakin Avrupa Konseyi'ne biz çok daha sonra 1950'li yıllarda üye oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Adana olacak cevabımız. Evet. 18. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. Evet bakın bu gerçekten sınava çok yakın bir soru. Orta Doğu'da İngiltere ve Fransa'nın kendi çıkarlarını devam ettirmek için ortaya attığı manda ve himaye düşüncesi aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle uygulamaya konulmuştur? Bakın bu da bir gizli anlaşma. Fransa ve İngiltere Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı devam ederken Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını kendi aralarında Sykes-Picot Antlaşması ile paylaşmışlardır. Cevabımız Adana. Hatta bakın ben biraz detay vereyim. Bu anlaşmada İngiltere'ye düşen yerler Filistin, Irak, Ürdün. Fransa'ya düşen yerler ise arkadaşlar Suriye, Lübnan ve Musul. Evet bakın hatta biliyorsunuz Musul'u İngiltere Fransa'ya vaat etse de Fransa'ya vermeyecek. Kendisi işgal edecek. Değil mi? İngiltere çok akıllıdır. Adamı sulu dereye götürür, susuz getirir. İngiltere'nin siyasetini iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Evet. 18. sorumuzun cevabı Adana'dır sevgili arkadaşlarım. 19. sorumuz gelsin bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası savunmaya dayanmayan savaşın kanun dışı sayıldığı ve devletler arası ilişkilerde barışçıl yollara başvurmanın esas alındığı ABD ile Fransa'nın öncülüğünü yaptığı teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Bakın iki Dışişleri Bakanı, biri Briand, biri Kellogg 1928 yılında bir araya gelerek Saldırı savaşını insanlık suçu, kanun suçu olarak görmüştür. Bir savaş savunmaya dayanmalıdır ancak demişlerdir. 1928 yılında dünya barışını korumak adına böyle bir girişime imza atmışlardır. Şunu da söyleyeyim. Fransa'nın burada dünya barışında falan çok bir alakası yok arkadaşlar. Almanya'dan ödü kopuyor Fransa. Almanya bir araya gelirse, bir toparlanırsa ilk saldıracağı devlet benim diyor. Çok korkuyor. Ölüp ölüp diriliyor. O yüzden Amerika'yı da yanına alıp bir şeyler yapmaya çalışmış ve bu da netice vermişler arkadaşlarım. Briand-Kellogg Paktı 1928 yılında imzalanmıştır diyelim. Evet. 20. sorumuz gelsin bakalım. Evet, bakın 2. Dünya Savaşı'ndan gelmiş. Japonya'nın 2. Dünya Savaşı'nda yaptığı Pearl Harbor baskınının sonucunda aşağıdaki devletlerden hangisi müttefik devletlerin yanında 2. Dünya Savaşı'na dahil olmuştur? Hatta biliyorsunuz bu baskından sonra Amerika 2194 insanını kaybetmiştir ve bunun acısını Japonlardan çok acı bir şekilde çıkartmıştır. Yani biliyorsunuz Enola Gay bombardıman uçağıyla Nagasaki ve Hiroşima'ya attığı iki atom bombasıyla arkadaşlar saniyeler içinde 500 bin insanı yok etmiş. Nükleer bomba, atom bombası. Dolayısıyla burada söz edilen devlet, o sırada başkanı kim arkadaşlar? Franklin Roosevelt değil mi? Cevabımız Ceyhan olacak. ABD olacaktır. Bu zaten ABD'nin savaşa girme nedenidir değil mi? Evet. 21. sorumuz gelsin bakalım değerli gençler. İkinci Dünya Savaşı'nda gerek müttefiklerin gerekse mühver devletlerin Türkiye'yi yanlarında savaşa sokmak istemelerinde Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi öncelikle etkili olmuştur? Elbette bizim jeopolitik konumumuz, coğrafi konumumuz değil mi? Türkiye Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprüdür. Türkiye İstanbul Boğazı'na ve Çanakkale Boğazı'na sahiptir. Türkiye etrafı 3 tane dış deniz, bir tane iç denizle çevrili muazzam bir ülke. Bakın bugün bile konumumuz hala çok popülerdir, çok da önemlidir. Türkiye'siz bir dünya düşünülemez diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla burada söz edilen özelliğimiz nedir? Stratejik konumumuzdur. Yani jeopolitik konumumuzdur. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprüyüz biz, unutmayınız ki. Değil mi? Evet, cevabımız Ceyhan. 22. sorumuz gelsin bakalım. Evet, bakın bunlar da Soğuk Savaş'tan gelmiş. 1967 yılında Alexander Dubček'in İnsancıl Komünizm hareketini başlattığı bu ülke 1968'de Varşova Paktı ordusunun işgaline uğramıştır. Bu işgal komünist ülkeler arasındaki sarsıntıyı arttırmıştır. Yukarıda hakkında bilgi verilen komünist ülke hangisidir? Çekoslovakya'dır arkadaşlarım. Bakın Çekoslovakya burada Alexander Dubček'in önderliğinde insancıl komünizmi başlatmış ve Doğu Bloku ordusu tarafından işgal edilmiştir ve bu da Doğu blokundaki sarsıntıyı ne yapmıştır? Arttırmıştır diyelim. Bakın Alexander Dubček'i gördüğünüz zaman aklınıza Çekoslovakya gelsin değerli gençler. Evet, Macaristan'da kim vardı? İmre Nagy, değil mi? Yugoslavya'da zaten biliyorsunuz Tito, değil mi? Evet, dikkat diyelim. 23. sorumuz gelsin bakalım sevgili gençler. Evet, çok güzel bir soru bakın. 23. soru yine. Bakın Çağdaş Dünya istemiştiniz. Ben de bilerek araya 2-3 tane Çağdaş Dünya sorusunu serpiştirmiş oldum. Aşağıdakilerden hangisi Batı blokunun Doğu blokuna karşı aldığı önlemlerden değildir? Bakın Batı blokunda NATO var. Askeri işbirliği. Avrupa Konseyi var. Truman Doktrini hem siyasi hem ekonomik yardım içeren bir plan var. Marshall ekonomik plan, hatta Türkiye'ye 100 milyon dolar, Yunanistan'a 300 milyon dolar yardım yapıyor Amerika Birleşik Devletleri. Doğu blokuna karşı Türkiye'yi ve Yunanistan'ı destekliyor. Ancak Kominform'un kurulması arkadaşlar, Kominform Batı bloku ile ilgili değil. Doğu blokunda siyasi işbirliğini sağlamaya yönelik bir girişimdir. Evet, bakın neydi? Kominform siyasi işbirliği. Komekon ekonomik işbirliği. Varşova'da askeri işbirliğine dayanan bir oluşumdu. Dolayısıyla bunun Batı blokuyla bir alakası yok. Cevabımız Bursa olacaktır değerli gençler. Evet. 24. sorumuz gelsin bakalım. Evet, bakın yine çok seçici bir soru. Bilmeyen yapamaz arkadaşlar bu soruyu da. Türkiye'nin tek partili yönetiminden çok partili hayata geçilmesi, serbest seçimlerin yapılması, üniversite özerkliği, tek dereceli seçim sistemi gibi konularda CHP'ye verdikleri önergeyle tarihe geçen dörtlü takrir olarak adlandırılan milletvekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bakın dörtlü takriri verenler Celal Bayar, Refik Koraltan, Fuat Köprülü, Adnan Menderes'tir. Lakin Şükrü Saraçoğlu, İsmet İnönü'nün ve CHP'nin başbakanıdır arkadaşlar. Bu adam böyle bir harekette yer almamıştır. Başbakan Şükrü Saraçoğlu, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü döneminde ülkemizde başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış bir devlet adamıdır. Ve bu adam CHP'lidir. Yani Demokrat Parti'de ya da CHP'den istifa etmesi söz konusu değildir diyelim. Cevabımız Bursa Şükrü Saraçoğlu olacaktı değerli gençler. Evet, bakalım bu full tekrar videomuzun son sorusu gelsin. 25. sorumuz. Gerçekten birbirinden seçici 25 soru sizlerleydi arkadaşlarım. Umarım hepsiniz bu denemeyi de full çekersiniz diyelim. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası ortamın elverişli olması, Batı'nın demokratik fikirlerinden etkilenmiş bir kuşağın ve halkın demokrasi talepleri çok partili hayata geçişte etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizde kurulan ilk siyasi partidir? Bakın arkadaşlar, lütfen burada Demokrat Parti'ye düşmeyin, olur mu? Bakın Demokrat Parti'nin kurulduğu tarih 1946'dır. İşte çok partili hayata geçişte kurulan ilk parti Nuri Demirağ'ın kurduğu Milli Kalkınma Partisi'dir. Onun tarihi de 1945'tir. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ilk parti Nuri Demirağ'ın kurduğu Milli Kalkınma Partisi'dir arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Nuri Demirağ. Ondan sonra Demokrat Parti kurulacak ve Türkiye artık resmen çok partili hayata geçmiş olacak diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi zaten 9 Eylül 1923'te kuruldu. Bunların da tarihlerini verelim. Serbest Cumhuriyet biliyorsunuz 1930'da kuruldu. Terakkiperver de 1924'te kuruldu. Değil mi? Evet. Bunların da tarihlerini vermiş olayım. Dolayısıyla burada söz edilen parti Nuri Demirağ'ın kurduğu Milli Kalkınma Partisi'dir. Kısaca MKP. Değil mi? Cevabımız Bursa. Evet. Böylelikle full tekrar videomuzun sonuna geldik. Şimdi gelsin kısa cevaplı sorularımız. Lütfen bunları da sonuçlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızda sonuçlarınızı belirtin. Kaçta kaç yaptığınızı bir görün bakalım istedim. Evet, birinci sorumuz gelsin. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın ekonomide benimsediği model hangisidir? Bu bir. Hatta bakın CHP'nin devletçiliğine karşı böyle bir ekonomik modeli savunuyor terakkiperverciler diyelim. Evet, bu bir ipucu olsun. İkinci sorumuz, Mustafa Kemal Atatürk'ün çıkardığı ilk gazete hangisidir? Bakın bunu hatta yakın arkadaşlarıyla birlikte çıkarıyor. Bilin bakalım Atatürk'ümüzün çıkardığı ilk gazete hangisidir? Evet. Böylelikle arkadaşlarım bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere arkadaşlarım. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.